Tebrik ederim hocam. Sanırım Süper Lig'de bu sezonki en kaliteli ve belki yoğunluğu en yüksek maçtı bana göre yani.
İsminiz neydi?
Sinan Yılmaz.
Hangi gazete?
Serbest gazeteci. Ve Christ Olay ile özellikle o baskı kırma işini Bodo Glimt'in mesela Şampiyonlar Ligi'nde hiç yapamadığı ve hatta Liverpool'un bile zaman zaman yapamadığı şeyi Trabzonspor'la yaptınız. Hem de 19 yaşındaki bir merkez orta sahayla yaptınız. Teknik direktörlüğünüzün başında da yanlış hatırlamıyorsam herhalde İstanbulspor dönemiydi. Geriden oyun kurdurmaya çalışırken görevinden alınmış bir teknik direktördünüz.
Doğru.
Bugün Şampiyonlar Ligi'nin belki de en iyi baskı yapan takımlarından birine karşı çok iyi cevap veren bir takımınız oldu.
Güzel.
Eyüp maçından önce dediniz ki çok iyi gidiyor her şey. Çok yeni, çok genç takım. Ama çok da uçmayalım yani çok da abartmayalım. Daha yapmamız gerekenler var dediniz. Şimdi baskıyı kırma konusunda çok güzel işler yaptınız. Bundan sonraki adımlar ne? Nerelerde eksik görüyorsunuz? Nereler gelişecek?
Çok güzel bir soru. Teşekkür ederim. Baskıyı kıracak işte Benji de bu tarz bir oyuncu fakat bugün yine bir talihsizlik yaşadı. Bazen bu olur. Ona da buradan geçmiş olsun diyelim. Hayatın içerisinde bu var. Ayağa kalkmak lazım, kafayı kaldırmak lazım. Totalde hepsine katılıyorum. Çok güzel analiz yapmışsın. Eksik olan bölge yine bence <clears throat> üçüncü bölge. Üçüncü bölgede biraz daha rakibi ite ite top ayağımızda kalması gerekiyor. Nedeni de şu. Eğer bunu başarırsak zaten bence bu sene adına bu oyun formasyonunda yapabileceğimiz en iyi noktaya geleceğiz. Ama üçüncü bölgedeki çalıştığımız set hücumlarının çoğunu görmek istiyorum açıkçası. Bunun için de ciddi pasa ve pas kalitesine ihtiyaç var. Sabıra ihtiyaç var. Biraz daha rakibi itmeye ihtiyaç var. Bu konuda eksiğimiz var mı? Var. Bunun için de çalışıyoruz açıkçası. Yani üçüncü bölge diyebilirim.